Arkadaşlar, Kanatlılaralemi Samsun kanalından herkese merhaba. Köye geldik. Bugün kızımla birlikte e, yeğenler de buradalar. Köyde de inşaat var. Ve Serdar kardeşim de beni yine yalnız bırakmadı. Şimdi arkadaşlar biz buraya geldik. Ben sizinle bir video paylaştım. Dedim ki hastane bahçesinde ulan kanatlılar bizi buldu dedim. Civcivler falan. Ender abi de sağ olsun bize demiş ki Ercan civcivleri oraya sen saldın tabii. <laughs> Dedi ki e, işte izlenmek için böyle şeyler yapıyorsun, polimler. Ender abi sağ ol, var ol. Ama hayat bize kanatları hep karşımıza çıkartıyor ve ben hep e, şeyi söylüyorum. Gerçekten neye inanıyorsan, neyi seviyorsan ve gerçekten yüreğin bu iş için güp güp atıyorsa karşına hep o istediğin şeyleri e, hayat çıkartıyor ve çıkartmaya da devam edecek diye düşünüyorum. Şimdi e, biz yine buraya geldik köye. Ben içeride bir çay içelim falan derken işte inşaat var, ustalarla biraz sohbet ettik arkadaşlar. Derken Serdar bana dedi ki abi kanala bir tane kaz düşmüş. Gelin bakalım. Şimdi bunu da bunu da biz e, <laughs> Ender abi der ki kanalın içine kazı siz attınız. <laughs> Kanalın içine kazı siz attınız. Ondan sonra yine bir içerik buldunuz falan. Ya size samimi söylüyorum. Bakın şurada hiçbir şekilde arkadaşlar ya bir müdahale yok. Bunu Serdar söyledi. Ee, samimi söylüyorum. Onun için şimdi Serdar'a da dedik ki, Serdar dedi ki abi şu kazı kurtaralım. O zaman dedim ki Serdar kurtaralım ama girecek yer yok. Sen bu işi yaparsın. Ben dedim sen yaparsın. Sonra yazı tura attık. Ben tura dedim. Tura çıktı bana arkadaşlar. Bakın kaz da bağırıyor. Onu da oradan kurtarmamız lazım. Kurtardıktan sonra da nerenin kazı onu da bilmiyorum. Ee, bir salarız, o da e, kendi yerini bulur. Şimdi isterseniz arkadaşlar hep birlikte şu kazı kurtarma operasyonuna başlayalım. Serdar çeksin. beş gündür de gerçekten belim ağrıyor. Çünkü abi kilo alıyoruz vesaire, şu bu artık yaş da geldi Serdar. Ama Serdar çek. Komik anlarda çıkarsa da bunları silmeyelim. İstersen bu operasyona başlayalım şimdi. Haydi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kazı kurtaracağım. Dedim ya belim ağrıyor.
Bir şeyler de yaşayabiliriz. Düşersek falan hastaneye kalkarsak da Serdar yanımda zaten arabayı kullanır, beni götürür. Ama e, şuraya düşmüş. Dedim ya hep karşımıza çıkıyor böyle durumlar. E, çünkü bir şeye sevdalı olduğun, olunca ve gerçekten o iş üzerine yoğunlaştığın zaman her şeyi görmeye başlıyorsun. Ve hep söylüyorum, çiftlikteki tüm problemlerden tutun da çevredeki her şeyi sizlere videolar yayınlamaya başladıktan sonra daha çok
Görmeye başladım. Sebep budur. Bugün kurtarılacak bir kaz var ve biz şu anda onu kurtarmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Hayvan burada aç kalmış. Bitkin düşmüş abi. Gel kızım oğlum gel.
Gel. Şimdi kilosu kalmamış. Kilosu yok, uçuyor.
Arkadaşlar yem yememiş çok uzun zamandır. Uçuyor, kilosu yok. Yakalamak gerçekten zor. Oh! Oh! Hah. Yarım saattir koşuyorum. Serdar. Yarım saattir yoracağım diye. Çok yoruldun abi.
Kalmamış. Vallahi benim göğüslerim sıkıştı. Oh.
Nasıl alacağız onu yukarı abi?
Abi almakta sıkıntı yok. Atarım da. Ben nasıl çıkacağım?
Sana ben önce bir su getireyim mi?
Yok. Su getirme. Bu güzel kas. Arkadaşlar. Açlıktan kilo kalmamış. Eğer baksana.
Evet.
Eğer ya biz bugün köye gelmeseydik bu kaz burada ölürdü. Susuzluktan ölürdü. Yani sonuçta burka yatan bir kaz elli altmış gün yemek yemeden de durabiliyorsa yani bu da yaşardı. Ama susuzluk, yani bunun telafisi yok. <clears throat> Ben de yorulmuşuz. Serdar, yaşlanıyoruz galiba. Ama çok gittim geldim.
Abi senin yaptığını şu anki gençler yapamaz.
Şimdi her e, videoyu keseceğiz büyük ihtimal çok bölümünü. Çünkü çok uzun olacak. Yarım saattir koşuyorum arkadaşlar. Kanaldan bir aşağı bir yukarı. Bir aşağı bir yukarı. Ve dur. Dur bekle. Bunu Bunu kurtardık. Bunu kurtardık. Haydi bakalım. Şimdi çıkış operasyonu. Şimdi bu kazı ben buldum. Bu benim olamaz mı?
Olması gerekir bence. Çünkü sahibi peşine düşmemiş.
Evet, sıcak hissettim. Kendime sıcak hissettim bunu da ondan.
Evet.
Ama nerede burada köpekli. Büyük ihtimal teyzelerin kazıdır. Şunu da anlamıyorum. Nasıl bakmamışlar? Buraya insan kazının varlığını yokluğunu bilmesi lazım. Neyse. Ben şimdi çıkış operasyonuna geçiyorum.
Böyle bir şey yok ya. Ulan Serdar. Bizi indirdin oralardan, bacağımızı kıracaktık. Ulan burası açıkmış ya. Allah cezanı versin. Abi bunu fark edemedik. Ne yapalım? Abi insanlar diyecek ki bunlar harbi avcı diyecekler ya. <laughs> Olaya bak arkadaşlar. Ya şurada kanal bitiyormuş. Biz de daha oralardan indik mindik, atladık zıpladık. Serdar'a dedim bir bakayım dedim ya ileride ne var. Bir baktık ki buradan çıkış varmış arkadaşlar. Ama tabi bu kaz bunu akıl edemezdi. Biz de akıl edemedik ki son anda fark ettik kaz nasıl ak- akıl
Gördüğünüz gibi çıkış noktası da burasıymış. Ama ee, arkadaşlar kazı kurtardık. Valla çıkış noktası varmış. Buradan girmedik de oradan atlayarak indik. Yani hiç, ya ben iş yapmadan önce plan yapmak lazım ya.
Evet.
Biz plan yerine pilav yaptık. Pilav üstü pirit olduk yani. Ama ne oldu? Spor yaptım, koştum falan. Ama kazımızı kurtardık. Kazımız artık özgür değil. Ercan babasının elinde. Tamam. Baksana. Şimdi serbest bırakayım bunu.
Bence onu şöyle köyün meydan yolu var ya, oraya bırakalım, evini bulsun.
He, değil mi? Hadi o zaman.
Ee, artık bizim bulunduğumuz yerden de bunu salma vakti geldi. Vallahi biraz akılsız başın çilesini ayaklar çekermiş. Bizim de ayaklarımız kalbimiz çekti. Evet. Yine bugün Kanatlılaralemi Samsun kanalı karşısına yine kanatlı bir hayvanımız çıktı. Susuzluktan perişan durumda. Ve onu kurtardık arkadaşlar. Allah yolunu bahtını açık etsin. Kanatları tüyleri kadar ömrü olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Ee, köy maceramız devam ediyor değil mi Serdar?
Devam ediyor.
Köy.
Bakalım nasıl maceralar bizi bekliyor.
Aynen. Vallahi bizi buluyor böyle şeyler. Serdar'la gidiyoruz. Saffet hocamız da orayı da çek. Saffet hocamız da e, enstitü, eski enstitü mezunlarından öğretmen, emekli öğretmen. Babamın arkadaşı bugün ziyarete gelmiş. E, yani zaman ilerliyor tabii ama çok bilgi ve tecrübe deneyimleri var tarımla ilgili. Bugün geldi, çayımızı yemeğimizi yedi, içti. Gidiyor şimdi. Kazı da kurtardık. Saffet amca kanala düşmüş.
Ben de kurtardım.
İyi yapmışsın.
Susuzluktan yanmış hayvan. Hafif kalmış.
Şu mu lazım?
Ha, o içer bulur artık bu saatten sonra. Evine gider diye düşünüyorum. Ağzını açıyor.
Yok, biz şuradan başka bir yere gitmez abi buralara yere.
Bulur. Yoksa biz bulmasak ölürdü.
Yok bununla bununla gidiyor bak.
Gidiyor evet, yolunu bulur.
Burada köpek var mı? Köpek.
Köpek yok. Yok.
İçeriden havlıyor da.
Ha yok, bir şey demez orada bizim. Orada ufak, o ufak köpek. O bir şey demez. Daha yavru.
Oğlum sadece iyi günler.
Hadi iyi günler Saffet amca.
Allah işinize rast getirsin.
Sağ ol Saffet amca. Arkadaşlar hepiniz sağ olun, var olun. Kazımıza da hoşça kal diyoruz. Bakalım yeni maceralarda yeni güzel içeriklerle buluşmak üzere.